Evet <clears throat> değerli arkadaşlar, reaksiyon hızını etki eden üçüncü faktörümüz basınç hacim ilişkisi. Burada bakın şöyle düşünebiliriz. Basıncın artması demek arkadaşlar hacmin azalması demektir. Hacmin azalması da ne demektir? Molaritenin artması anlamına gelir. Yani derişimin artması. Derişim artarsa hız ne olur? Hız, hız da artmış olur. Tam tersine düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Yani basıncın azalması demek ne demektir? Hacmin artması demektir. Hacim artarsa molarite ne yapar? Azalır. Molarite azalırsa reaksiyona giren maddelerin hızları da ne yapmaktadır? Azalmaktadır. O zaman e, bunu bu şekilde düşünmemizde fayda var değerli arkadaşlar. Evet, hemen bir e, örneğimize bakalım. İlk önce bu tepkimemizin hemen hız ifadesini yazalım. K çarpı N O'nun karesi çarpı O iki'dir değil mi hız bağıntımız? Şimdi değerli arkadaşlar ne diyor bize? E, pistonlu kabın hacmi yarıya indiriliyor. Bakın hacim yarıya. Hacim yarıya indirilirse e, derişim ne olur? Derişim molarite yani. Hacim yarıya inerse molarite iki katına çıkar değil mi? O zaman buradan direkt yazdığımızda iki katına çıkarsa ikinin karesi çarpı iki olur mu? Bu da iki katına çıktı. O da iki katına çıktı. Dolayısıyla değerli arkadaşlar ne olacaktır bu? Ee, buradan baktığımızda buna sekiz kat artacaktır. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, önemli bir e, özelliğimiz de hızı etkeden faktörlerden önemlilerinden birisi de sıcaklığın etkisidir değerli arkadaşlar. Sıcaklık arttırdığımızda taneciklerin ortalama kinetik enerjisi artar. Böylelikle arkadaşlar etkin çarpışan tanecik sayısı artar ve de ne yapmaktadır? Hız artmaktadır. Ee, şimdi hemen burada sıcaklık artarsa genel olarak ne olur? Bir, tepkimelerin taneciklerin hızı artar. Etkin yani ürüne dönüşen çarpışan tanecik sayısı artar. Ee, sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar. Aktifleşmiş kompleks miktarı, bakın bu da önemlidir. Aktifleşmiş kompleks neydi? Ürüne dönüşecek enerji ulaşan molekül demekti. İşte ne kadar çok sıcaklık artarsa o kadar çok aktifleşmiş kompleks miktarı da artacaktır. Ve en önemlisi de arkadaşlar sıcaklık sabiti olan K, e, sıcaklık arttığı zaman, pardon, hız sabiti olan K sıcaklık arttığı zaman ne yapacaktır? Büyüyecektir değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, sıcaklığın devamı olarak şu grafiği de incelemekte fayda var. Önemli bir grafiktir. Karşımıza çok soru çıkar bununla ilgili. Yorum yapmamız gerekir. Tanecik sayısına karşı kinetik enerji grafiği. Bakıyoruz ki T bir ve T iki sıcaklıklarında incelediğimizde değerli arkadaşlar. Bakın şimdi T bir sıcaklığına bakalım. T bir sıcaklığında eşik enerjisini geçen yere alan bir diyoruz. E, T iki sıcaklığında baktığımızda arkadaşlar eşik enerjisini geçen, yani o kırmızı çizgiyi geçen yer alan bir, artı alan iki diye ifade ediliyor. Yani diğer bir ifade değerli arkadaşlar, T iki sıcaklığında eşik enerjisini geçen tanecik sayısı T bire göre daha fazla olduğundan demek ki T iki T birden büyüktür diye ifade ediyoruz. Evet, bu önemli bir noktaydı. Bunu da bu şekilde söyledik. Şimdi son olarak şunu ifade edeyim sıcaklıkla ilgili arkadaşlar. Sıcaklığın artması eşik enerjisini ne yapmaz? Değiştirmez. Bunu biraz sonra göreceğiz. Eşik enerjisi dediğimiz e, değeri sadece katalizör değiştirebilir değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir Ö Y S sorumuz var. Ee, bize diyor ki hangisi yanlıştır? Şimdi sıcaklık yükseldikçe eşik enerjisinin değeri büyür. Arkadaşlar bu yanlıştır, değil mi? Zaten bize yanlış soruyor. Hemen A şıkkında bulduk. Neden? Eşik enerjisi dediğimiz yer, yani bu çizgi arkadaşlar sadece ne ile değişir demiştik biz? Katalizörle değişir. O zaman demek ki sıcaklığın değişmesi eşik enerjisini değiştirmez. Diğer şıklara da bakalım biz yine de. Sıcaklık yükseldikçe eşik enerjisinin değerini aşan, bakın şuraya baktığınızda T bir sıcaklığı burada bakın yani altı, alttaki alanlara bakıyorduk. T bir T ikiden T iki de T üçten daha büyüktür. O zaman bakın T birin altında kalan alan daha fazladır. Yani doğrudur. Sıcaklık düştükçe ortalama kinetik enerji küçülür. Evet, sıcaklığa bağlıdır. T bir T ikiden büyüktür. E, T üç T ikiden düşüktür. O zaman bunların hepsi doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. E, kapalı bir kapta gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Reaksiyon için sıcaklık arttırıldığında. Değerli arkadaşlar, sıcaklığın arttırıldığı zaman aktifleşme enerjisi düşer. Bu kesinlikle nedir? Yanlıştır. Aktifleşme enerjisi E A neye bağlıdır? Katalizöre bağlıdır. Sıcaklık arttığı zaman ne demiştik? Aktifleşmiş kompleks sayısı artar. Doğrudur. Ve ne yapar? Hız sabiti de büyür, küçülür demiş. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız o zaman D şıkkı bir ve üç yanlıştır değerli arkadaşlar. Evet, tek basamakta gerçekleşen bir tepkimenin sıcaklığı düşürülürse hangileri değişir? Aktifleşme enerjisi değişmez. Katalizöre bağlıdır demiştik. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı değişir, azalır. Burada sıcak düşürdüğü için değişir sormuş, artar ya da azalır dememiş. Çarpışma sayısı da ne yapacaktır? Sıcaklık düşürdüğü zaman hızı azalacaktır. Dolayısıyla çarpışman, çarpışma hızı azaldığı için de çarpışma sayısı azalacaktır. O zaman değişenleri sorduğu için iki ve üç diyoruz. E şıkkıdır cevabımız değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sorumuz daha var. Ee, bakıyoruz ki eşik enerjisini geçen tanecik sayısı e, T birde nedir? Daha fazladır değil mi? Alana bakıyorduk.
T bir T ikiden nedir o zaman? Büyüktür deriz değerli arkadaşlar. Şimdi o zaman T bir T ikiden büyüktür. K hız sabiti T ikide daha büyüktür. Hayır. Sıcaklık arttığı zaman hız sabiti artacağı için T birdeki e, K'ya K bir dersek K bir de K ikiden nedir? Büyüktür. Reaksiyonun aktifleşme enerjisi T iki sıcaklığa daha fazladır. Aktifleşme enerjisi sıcaklığa bağlı değildir. Aktifleşme enerjisi sadece katalizörle değişir demiştik. O zaman cevabımız yalnızca bir Adana'dır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bir Ö Y S sorumuz var burada değerli arkadaşlar. Bir kimyasal tepkimede aşağıda hangisi sıcaklığa bağlı değildir? Hemen aktifleşme enerjisi diyelim ve geçelim. Çünkü aktifleşme enerjisi sıcaklığa bağlı değildir. E, çarpışma sayısı sıcaklığa bağlıdır. Değil mi arkadaşlar? Kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. E, eşik enerjisi sahip molekül sayısı sıcaklığa bağlıdır. Yani nedir bu? Aktifleşmiş kompleks ifade etmiş oluyor. Aktifleşmiş kompleks ne yapar? Sıcaklığı değişecektir. Moleküllerin hızı sıcaklığa bağlıdır. Ama aktifleşme sıcaklığa bağlı değildir. O zaman cevabımız Adana diyoruz değerli arkadaşlar.